Hala bir taht mı arıyorsun Ambessa? Maalesef o gemi çoktan kalktı. Ah, Vladimir'in iğrenç deneylerinden biri daha. Cassiopeia, davamız için çok fedakarlık yaptın. Daha fazlasına da hazır mısın? Alice, gölge adalardan ne haberler getirdin? Zehirçene neler görüyor? Gücün gelişiyor Mel. İzin ver gerçek potansiyelini ortaya çıkarayım. Ben izin verdiğim için burada olduğunu sakın unutma, hortlak! Kara güle sırt çevirenlere ne olduğunu biliyorsun Ryze. Seni böyle görmek bana acı veriyor Sion. Bunu hak etmedin. Noxuslular yüzünde sadece yüce generallerini görüyor ama ben kontrolün kimde olduğunu biliyorum. Senden bıkmaya başlıyorum Vladimir. Buna bir çare bulmalısın. Yüzüm tanıdık mı geldi? Belki daha önce karşılaşmışızdır ya da sadece öyle geliyordur. Bir dönemin hem başlangıcına hem de bitişine tanıklık etmediyseniz, görüşlerinizin benim için hiç önemi yok. Müttefikim ya da düşmanım olmanın hiçbir önemi yok. Bir planım var. Rolünü doğru oynamazsan seni geride bırakmaktan çekinmem. Her gülün bir dikeni vardır derler ama benim dikenlerim kadar keskinini bulamazsınız. Beceriksiz liderleri tahttan indirmek kolay. Zor olan izinden gidenlerin kökünü kazımaktır. Birini yargılayacaksanız sözleri ve eylemleriyle yargılayacaksınız. Yüzyıllarca körüklenmiş bir intikam arzusundan daha yakıcı hiçbir şey yoktur. Bir barbar sürüsüne imparatorluk hayalleri fısıldadım. Durdurak bilmeyen doyumsuzluklarıyla ilerliyorlar. Eski efendimin inandığı ilkeler kader, hakimiyet ve hileydi. Sonunu getiren hileli ilkeler oldu. Piyonlar tahtada hareket ederken sadece bir aptal başarısız stratejilerin farklı sonuçlar vermesini bekler. Gün ışığı ve toprak olmadan yeşeren çiçeği biliyor musunuz? Ben biliyorum ve yakında tüm Noxus da öğrenecek. Gerçekle yalan arasındaki fark bazıları için kafa karıştırıcı olabilir. Değer verdiği hiçbir şeyi kaybetmemiş birine güvenilmez. Yalanlar güle benzer. Güzelliğine hayranlıkla bakarken dikenlerini fark etmezsiniz. Solgun kadın dedikleri bir halkın en derin korkularının yansımasından başka bir şey değil. Birinin fikrine ihtiyacım olsaydı kendime sorardım. Nasihatlerinizi kendinize saklayın.
Bana zalim diyorlar ama zavallı bir farenin gözünden tembel bir kedi bile zalim değil midir? Güneş ışığının ötesinde yaşayanları aşağılamak için Noxi dendiği günleri hatırlıyorum. Tipik Targonlu küstahlığı işte. Ardına bakmak yok, daima ileri. İleri görüşlülük, kudret ve kurnazlık ha, tarih tekerrürden ibarettir diye boşuna dememişler. Zulüm ve baskıdan öylesine rahatça bahsediyorlar ki, nelere katlandığımı bir bilseler. Aynı senaryo, farklı yüzler. Bu dünyaya dair görüşümü birkaç yüz çift göz şekillendiriyor. Bunların hiçbirini ben istemedim ama yolumdan da geri dönmeyeceğim. Artık olmaz. Noxus'un karşısındaki en büyük tehdit bu yeni türeyen Trifarix'te yatıyor. En iyi yalanlar kulağa güzel gelenlerdir. Tarih unutur ama Karagül unutmaz. Ben sorulmuş ve sorulacak her sorunun cevabıyım. Uzatmadan bitireceğim. Yola çıkıyorsan sürprizlere hazır olacaksın. Her şey alavere dalavere, gölge ve çelikten bir sahneleme. Sırlar biriktirilmesi gereken en büyük yatırımdır. İstersem gün gece, yer gök olur. Bir plan yapıldıysa sonuna kadar takip edilmeli. Mel, annen sana bütün dünyayı sunuyor ama ben ebediyeti vaat ediyorum. Ailenin adını her tarihten sileceğim Medar'da. Anlaşılan annenin hatalarından hiç ders almamışsın. Rün büyücüsü, sende bana ait olan bir şey var. Tyrus'un hakkında söyledikleri doğruymuş. Bu ihanet büyük bir hayal kırıklığı kardeşim ama beklenmedik değil. Kim kimin ağına düştü dersin? Uğruna bana ihanet ettiğin ilahın nerede şimdi? Taht hırsızı, bin yıllık bir planı mahvettin. Ah şu hırsın ve küstahlığın Jericho, neredeyse ilgimi çekiyor. Çok umut vaat ediyordun Jericho Swain. Ne büyük bir kayıp. Ducato ailesi toz zerresinden ibaret çocuk. Daha iyisini yap. Ah, kız kardeşlerin bu haberle deliye dönecek. Önemsiz bir idole gösterdiğin saygı son derece tatsız Veigar. Şimdi uyu küçüğüm, senden vazgeçmeyeceğim. Elinde ne varsa alacağım Ambessa. Çocukların, mirasın, neyin varsa.
Ambessa Medarda, altınla ödeyemeyeceğin bir borcun var. Kurda selamlarımı ilet lütfen. Ah, genç prens, gözlerini babandan almışsın. Söylesene Jarvan, annen hakkında ne hatırlıyorsun? Bir krallık için en yıkıcı şey boş bir tahttır. Katarina, hala hayal kırıklığına uğratacak yeni bir baba figürü mü arıyorsun? Hamlelerin hiç şaşırtmadı. Aynı annen gibisin. Senin işini bir kez bitirdim pislik. Tekrar bitirmem an meselesi. Seni daha kaç defa mahvedeceğim, hortlak! Bunu tekrar mı yapacağız Vladimir? Bıkmadın mı? Kan büyücüsü, şaşırtmadın. Ölümsüzsün ama çoktan miadını doldurdun. Zavallı yaratık. Senin türünden sayısız varlığı hapis ve sürgün ettim. Özüne dön de bir bak Noxus'un evladı. Orada yatanın ben olduğumu göreceksin. Kime hizmet ettiğini unutma. Demek sen bir yitmişsin. Hakkınızda çok şey duydum. Tüm dünyayı dize getiren siz miydiniz yani? İnanması güç. Bu neredeyse çok kolaydı. Belki de aradığım silah sen değilsindir. Seni hemen şuracıkta yok edebilirim. Söyle bana, neden yapmayayım? Sıradaki hamleni çok iyi düşün. Tebrik ederim, beni buldun ya da öyle sanıyorsun. Yokluğun hiç hissedilmeyecek. Ah, zavallı. Bu kalanlara ibret olsun. Pes etmek için epey fırsatın vardı. Sanırım yolun sonunun buraya çıktığını göremedin. <laughs> Canını ben almayacaktım da kim alacaktı? Bu dünyanın kötü kahramanı olmam gerekiyorsa öyle olsun. Ölümlü bir kibrin timsali, sihirle darmaduman. Bu cılız anıtlar beni durduramaz. İmparatorlukların yıkılışına tanık olun. İtaat et. Çok bariz. Bir hiçsin. Beni gördüğüne şaşırdın mı? Sana ayıracak vaktim yok. Çabama değmezsin. Kurnaz mısın yani? Yine mi bu? Hadi kaçmayı dene. Geri çekil. Görünüş yanıltıcı olabilir. Tam istediğim yerdesin. Katiyen olmaz. Dikkatli izle. Bayağı bir entrika. Defol. Haddini bil, iblis. Bu planda yoktu. Kararın hepimizi mahvedecek.
Tekrar karşılaşacağız. Tam planladığım gibi. En büyük gücümüz sayısız biz olması. Mühim değil, tekrar deneyeceğim. Başarısızlık en büyük öğretmendir. Geri dönüşüm bu noktada kimse için sürpriz olmamalı. Kardeşlerime bir şey danışıp döneceğim. Deniyorum elbette ama hep aynı anda her yerde olamam. Yeni bir plan hazırlamam gerek. Yapmam gereken hazırlıklar var. Bana şu iş geliştirme planından biraz daha bahsetsene dükkancı. Burası dükkan açmak için oldukça garip bir yer. Daha ilginci iki dükkan olması. Böyle şeylerin ölümlülerin elinde durması tehlikeli. Ah, gerçekten yorgun görünüyorum. Seninle uğraşmak gerçekten yorucu. İntikam, soğuk yenen bir yemek. Gerçek silah kelimelerdir. Anlıyor musun? Karanlık ve derin bir çukurda ebediyen kalmak ister misin? <laughs> Burada benim planlarıma hizmet etmeyen hiçbir şey olmayacak. Gözümden hiçbir şey kaçmaz.